Değerli deniz severler, yavaş yavaş yaz sezonunun sonuna geliyoruz. Sonbahardayız artık. Hayatın sonbaharı gibi birden bitebiliyor. Güneş yavaş yavaş güneye kayıyor. Günler kısalıyor, plajlar yavaş yavaş boşalıyor. Türk müşteri, Türk turist sayısı gittikçe azaldı. Hemen hemen yok gibi hafta sonlarının dışında. Yabancılarla baş başa kaldık bölgelerde. Şimdi onlarla birlikte İngiliz turistlerin olduğu güzel bir teknede yine Turunç'un cennet koylarından birkaçına götürecek bizi Mustafa Kaptan. Mustafa Kaptan bu bölgede doğmuş, büyümüş, bölgeyi avucunun içi gibi tanıyan bir kaptan. Bakalım bizi nerelere götürecek. İyi seyirler efendim.
Sabahleyin Turunç'tan çıktık. Rotamız Yarımada'nın güney tarafı. Tam Körfez'in dışına çıkıyoruz şimdi. Rodos istikametinin tam karşısında İlkmar Koyu var. Sabahları sakin oluyor. Orada başlıyoruz güne bu mevsimde. Hava serin olduğu için. Orada bir yüzme molası. Sonra inşallah diğer hedefimiz Gebe Kilise Koyu. Öğle yemeği için.
Gebe Kilise her zaman sakin, korunaklı bir koy gündüzleri. Çok da kalabalık olmuyor. Bu mevsimde de suyun en sıcak olduğu yerlerden biri. İnşallah orada güzel bir yemek yiyip öğleden sonra rotamızı da rüzgara ve hava şartlarına, kalabalığa göre ayarlayacağız inşallah. Şimdi gelmiş olduğumuz koyun ismi İlimar haritada. Biz buraya 758 yıl önce burada bir Yunan köyü varmış. Eski ismi de Serena olarak geçiyor. Tabii tam araştırması yapılmamış olsa da yukarıda kilise harabeleri, eski Rum tarzı evlerin harabeleri duruyor. Burası genelde batı havasını alan bir yer. Onun için gece konaklamak için uygun değil ama sabahları çok güzel, çok sakin bir yer oluyor. Onun için tercih ediyoruz. Çiftliğin doğu tarafı oluyor haritada. Gündüzleri uğranabilecek bir yer ama gece konaklamak için uygun değil. Dalış için çok güzel bir rota nokta aynı zamanda.
Evet, şimdiki rotamız Gebe Kilise Koyu. Öğle yemeği için korunaklı bir liman olduğu için denizi çok güzel, iyi bir tercih. Orada gidip mangalımızı yakacağız. Yüzme molasından sonra güzel bir öğle yemeğimiz var. Daha sonra da rüzgara göre, hava şartlarına göre diğer koyları rotamızı belirleyeceğiz. Burası tam Rodos adasının karşı Marmaris tarafına göre çaprazında kalıyor. Gördüğünüz gibi sığınak bir liman. Rüzgarı olsa da dalga olayı olmadığı için yüzyıllardır denizciler tarafından kullanılan bir liman. 700-800 yıl önce takribi burada Rodos Şövalyeleri zamanında bizim bildiğimiz kadarıyla Bir Rum köyü havasında burası. Şapel var yukarıda. Daha önce han gibi bir yer var. Tam deniz iki koyun birleştiği yerde. Yaklaşık 10-15 tane de eski ev harabesi var. Bu tarihiyle ilgili çok iyi detaylı bilgiye sahip değiliz ama şu anda turistik olarak Gebe Kilise olarak tanıtılıyor. Tabii burası güvenli bir liman olduğu için yüzyıllardır denizciler tarafından kullanılıyor. Biz de Marmaris'in dışında birçok teknenin gelmediği uzak mesafe olduğu için daha sakin, daha güzel bir koy olduğu için tercih ediyoruz burayı. Her zaman müşterilerimiz, özellikle tekrar gelen müşterilerimiz bu koya geri gelmek istiyor. Sebebi de zaten malum, videolarda görüyorsunuz. Harika bir yer, hem dalış için hem yüzme için.
Şimdi Gebe Kilise Koyu'nda yemeğimizi yedik. Şu an açık bölgede olduğumuz için artık Körfez içine, Kadırga Koyu'na doğru hareket ediyoruz. Bugün havasıyla, rüzgarıyla bu daha mantıklı. Kadırga da bu bölgenin meşhur koylarından biri. Denizi her zaman temiz. Evet, şu an geldiğimiz koyun ismi Kadırga. Tam Marmaris Körfezi'nin çıkış noktasındayız. Buradan genelde yatlar, charterlar burada konaklayıp seyahatlerine bu noktadan başlar. Kadırga ismi gereği çok korunaklı bir koydur. Akıntısından ve rüzgarından ötürü genel olarak Körfez içindeki en temiz koy burasıdır. Derinliği vardır. Gece yatmak için, burada konaklamak için çok uygun bir koydur. Onun için genelde burası kalabalık olur yatlar ve motor yatlar ve sailinglerle. Ama Marmaris'te görülmesi gereken en güzel koylardan biridir.
Bu bölümde Mustafa Kaptan teknesi Musti ile Marmaris'in birbirinden güzel 3 koyuna götürdü bizleri. Günün hava koşullarına göre seyrettik, konakladık. Ne bağırış, ne çağırış, ne de yüksek volümlü müzik sesi vardı turda. Bu muhteşem doğaya yakışır sakinlikte ve ikramlarda, nezihlikte bir turu denizci terbiyesiyle tamamlıyorduk. Tüm yabancı konuklar mutlu dönüyordu limana. Ülkemize, sahip olduğumuz tabiata ve misafirperverliğimize hayran kalarak. Demek böyle de oluyormuş dedirtti kaptan. Bir başka bölümde farklı bir mevkide buluşmak üzere. Hoşça kalın, denizsiz kalmayın efendim.